Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte on beş yirmi bir Temmuz haftasını değerlendireceğiz. Önemli bir hafta, önemli etkilere sahip bir hafta. on beş Temmuz'da sert etkilere sahip olmasıyla bilinen Algol sabit yıldızı üzerinde Mars ve Uranüs kavuşumunu yaşayacağız. yirmi Temmuz'da Mars İkizler Burcu'na geçiş yapacak. yirmi bir Temmuz'da ise yirmi dokuz derece Oğlak Burcu'nda bazı konularda keskin kararlar almamızı sağlayacak bir dolunay yaşayacağız. Kadersel etkilere de sahip olacak olan, e, zorlu bir haftaya giriyoruz aslında ama neler yapmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Tüm bunlarla ilgili dolunayın veya kavuşumun ya da transit yapan Mars'ın etkilerine karşı neler yapmalıyız? Bunlardan detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Fakat detaylara geçmeden önce de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca danışmanlık almak, doğum haritanızın analizini yaptırmak, e, ve tüm hayatınıza dair detayları tek tek öğrenmek isterseniz bana Instagram'dan, D M'den veya telefon ile WhatsApp hattımdan kolaylıkla ulaşıp bilgi alabilirsiniz dedikten sonra ilginiz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hemen detaylara geçmek istiyorum. on beş Temmuz'da gerçekleşecek olan Uranüs, Mars ve Algol kavuşumunun etkileri biraz sert olacak demiştik. Çünkü Algol sabit yıldızı, e, olumsuz etkileriyle veya zorlayıcı etkileriyle bilinir. O nedenle videonun hemen girişinde canınızı sıkacak veya yoracak konulardan bahsetmek istemiyorum. Aslında detaylı bir şekilde neler de yapabileceğinizi, nasıl bu zorluklara karşı, e, durabileceğinizden de bahsedeceğim. E, bir yandan zorluk da çıkarabilir, bir yandan büyük bir hayatınızda özgürleşmek, kurtulmak, yeni bir çıkış yolu bulmak şeklinde de kendini gösterebilir. Tüm bunlardan bahsedeceğim ama videonun ilerleyen dakikalarına saklamak istiyorum. Öncelikle Mars İkizler Burcu'na geçişiyle burcunuzun alacağı etkilere değinmek istiyorum. Sonrasında dolunay etkisinden bahsedeceğim ve en sonunda da videonun sonunda da kavuşumda yaşanabilecekleri detaylı bir şekilde paylaşacağım. yirmi Temmuz'da ise Mars İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Gergin iletişimler getirebilir, resmi işlerde artış olabilir, görüşemediklerinizle görüşme imkanları, fırsatları doğabilir.
Burada ikizlere geçmesiyle birlikte siz sevgili akreplerin de sekizinci ev konuları da tetiklenecek. Yani Mars sekizinci evinizde krizler, borçlar, ödemeler, miras, nafaka, ortak para, cerrahi konular, hastaneler gibi konularda Mars olacak. Bir aksiyon almak, harekete geçmek, bir şeyi halletmek, çözüm getirmek adına bir girişimlerimiz olacak. Burada agresyon da getirebilir, gerginlikler de verebilir. Borç konularında, banka konularında, krizli durumlarda daha gergin, daha stresli, agresyon yüksek bir duruma da sürükleyebilir bizi. O yüzden dikkatli olmalıyız. yirmi bir Temmuz'da da Oğlak Burcu'nun yirmi dokuz derecesinde dolunay gerçekleşecek. yirmi iki Haziran'da bir derece Oğlak'ta gerçekleşmişti dolunay. Orada başlattığımız ya da e, karar aldığımız konularda yirmi dokuz son derecede artık sonlandırmalısın. Orada aldığın, yirmi iki Haziran'da aldığın kararları tamamlamalısın. Artık netleştirmelisin diyor sistem bize. Burada baktığımızda e, daha çok yakın çevremiz, eğitimler, iletişim, araç alımı, teknolojik konular, bu konularda herhangi bir girişimimiz olduysa, yakın çevremizden destekler alamaya çalıştıysak, yakın akrabalar, yakın dostluklar, komşuluklar, eğitimler, yeni fikirler, seminerler, yeni bir kursa dahil olduysak, tüm bunlarla ilgili artık onların bitmesi, artık onların kazanılması, başarıyla sonuçlanması etkileri getirir. Çünkü burada başarı diyoruz. Burada Oğlak Burcu disiplin demektir, düzen demektir, realistik, gerçeklik, sağlamlık demektir. O yüzden sağlam bir sonuç almak, net bir sonuç almak, gerçekçi bakmak olaylara daha keskin etkiler getirecektir.
Evet, şimdi de on beş Temmuz'da gerçekleşecek olan kavuşumun detaylarına geçelim. on beş Temmuz'da saat on yedi sıfır dörtte yirmi altı derece e, yine Algol, Boğa burcunun sabit yıldızlarından yirmi altı derecedeki Algol sabit yıldızı üzerinde Mars ve Uranüs kavuşumu gerçekleşecek. Algol, Perseus takım yıldızında yer alan bir sabit yıldızdır. Astrolojideki en sert ve korkulan sabit yıldız diye bilinir. Etkisi olumsuz diye biliniyor. Yıkıcı, kontrolsüz gücü anlatır, kötü şansı, şanssızlıkları, çabuk kesip atmayı, şok edici olayları, yüzleşmeleri, baskıları, zulümleri,
acımasız veya vicdansızlıkla ilgili konuları da anlatabilir. Yani Algol'ün etkileri olumlu değil, daha çok olumsuz olarak bilinir. Mars ve Uranüs yirmi altı derecede kavuşumda olacak Algol'le birlikte. Peki Mars neyi ifade eder? Savaşı, tahammülsüzlüğü, öfkelenmeyi, ani duygusal patlamaları, gerginlikler getirebilir. Güç demektir Mars. Gücümüzü maksimuma çıkarabilir. Uranüs ise şokları, sürprizleri, beklenmedik durumları, özgürleşmeyi, aykırılığı, yenilenmeyi, buluşları, politikayı, havacılığı anlatır. Ani, kontrolsüz tepkiler vermemizi sağlar veya kararlar almamızı sağlar. Boğa burcunun yirmi altı derecesinde olacağından bahsetmiştik. Peki Boğa burcu nasıl etkiler getirebilir? Boğa toprağı ifade eder. Toprak ürünlerini, toprak kaymalarını, gıda sektörünü, finansal ve ekonomik sektörü, güven ve konfor alanlarımızı, cinselliği, libidoyu, iştahı, tüm bunları ifade ediyorsa, şimdi hepsinin bir kavuşum etkisinde neler yaşanır bunları toparlayacak olursak, tabii ki yangınlar, savaşlar, kazalar Mars'ın etkisiyle. Toprak demektir boğa, toprak olayları, doğa olayları, depremler, restleşmeler, protestolar, siyasette etkiler, önemli gelişmeler yaşanabilir. Umuyoruz ki yaşanmaz, yaşanmamasını dileyerek, e, diğer yaşatabileceği etkilere devam etmek istiyorum. Uranüs özgürleşmek, yenilenmek de demektir. Peki yenileneceğim ya da bazı konularda özgürleşeceğim diye, özgürce istediğimi yapacağım diye alınacak olan kararlar Mars'ın da etkisiyle sert bir karara dönüşebilir mi? Yeter, boşanacağım, yeter artık, işten ayrılacağım, yeter, ben evi satacağım gibi aniden kalkıp, öfkeyle kalkıp zararla oturulacak kararlar almamızı sağlayabilir mi bu kavuşum? Evet, sağlayabilir. Öfkeli tutumlarda olmamızı, öfke patlamalarını, öfkeyle kalkıp her şeyi mahvedeceğimiz, bitişlere sebep olabileceğimiz kontrolsüz güç, güç değildir ilkesiyle başarısızlık yaşayabileceğimiz durumları getirebilir. O nedenle daha risksiz, daha yıkıcı etkilerden uzak kalmaya çalışmalıyız. Var olan koşullarımızı da kaybetmemek adına dikkatli kararlar almalıyız. Öfkemizi kontrol etmeliyiz. Sadece bizde yaşatmayacak bu etkileri, tabii ki karşımızdaki kişilerde, muhatap olacağımız kişilerde de yaşatacağı için eşimizde, Belki gerginlikler olacak, bizi anlamayacak ani öfke patlamaları olacak ya da iş arkadaşlarımızla aniden birdenbire yıkıcı, e, kalp kırıcı, e, ilişkileri veya arkadaş ilişkilerini bitirecek, e, son sözü söyleyeceği etkiler getirebilir. Biraz alttan almak bu dönemde daha iyi olacak. Çünkü bu kavuşumun hani etkisi geçtiğinde geriye dönüşü çok zor kırgınlıklar, küslükler kalabilir. Geriye dönemeyebilirsiniz. O yüzden ilişkilerinizi kurtarmak veya hem duygusal hem ticari hem iş ilişkilerinizi hem dostluk ilişkilerinizde zarar almamak adına daha yumuşak, daha ılımlı etkilerde kalmaya çalışmak bu dönemde daha iyi gelecektir. Aynı şekilde kendi hayatımızla ilgili de keskin kararlar almak. İşte daha önce bahsettiğim gibi boşanma kararı, okulu bırakacağım, e, ya da işte bu evden ayrılacağım, bu iş yerinden ayrılacağım gibi çok keskin kararlar almak. Algol'ün etkisiyle yıkıcı, bitirici kararlar almak, Mars'ın etkisiyle, öfkeyle, Uranüs'ün etkisiyle ani, beklenmedik tepkiler vermek daima zarar getirecektir. Daha sakin, var olan koşulları koruyacak şekilde gerginliklerden mümkün olduğunca uzak kalarak geçirmek en doğru davranış olacaktır. Özellikle Boğa burcunda olacağı için bu kavuşumunun etkisi toprak ve toprakla ilgili konular, gıda sektörüyle ilgili sert kararlar olabilir, e, ya da gıda ürünlerini bulamadığımız durumlar söz konusu olabilir. Yediklerimizden, gıda ile ilgili durumlardan zehirlenmeler olabilir, rahatsızlıklar olabilir. E, boğa boyun bölgesini ifade eder. E, daha çok tiroidlerle ilgili ya da boğaz bölgesiyle ilgili rahatsızlıklar bu dönemde oluşabilir. Boğulmalar artabilir, dikkatli olmalıyız. Finansal konuları, ekonomiyi anlatır. Ekonomik olarak şu anda hiç yatırım için uygun bir dönem olmayacaktır. Buna dikkat etmeliyiz. Cinsellik ve libido ile ilgili sert etkiler getirebilir. Buna dikkat etmeliyiz. Güven ve konfor alanlarımızı kaybetmekle ilgili, e, yine sert etkiler, beklenmedik etkiler getirebilir. O yüzden güvenli ve, e, kendi konfor alanlarımızda kalmak, e, bunları korumak, e, yeni bir atılım, yeni bir değişime, e, çok fazla istekli olmamak daha uygun olacaktır. Boğa ilişkileri, ihtirası, tutkuları da ifade eder. Burada tutkulu aşklar da doğabilir veya aşkta ihtiras kavgaları, sen ben kavgaları daha çok artabilir. İlişkilerde gergin durumlar yaşanabilir, gereksiz kavgalar oluşabilir. Bunlara karşı da dikkatli olmalıyız. Ülke haritasında da yükselenimiz yengeç olduğu için daha çok on birinci ev alanlarıyla ilgili konular aktiflenecek. Yani ülke haritaları için on birinci ev, sınır komşularımız, diğer ülkelerle olan diyaloglarımız, resmi, ticari bağlantılarımız, azınlıklar, göçmenler ve ülke ekonomisiyle ilgili konular daha ön planda olacaktır. Merkez Bankası, dış borçlar, ödemeler, ödenekler, gelir gider dengeleri, işçiler, işverenler, iş hayatıyla ilgili konular, partiler, dernekler, sivil toplum örgütleri, reformlar, iş sektöründeki e, yatırımlar, ortaklıklar, gelecek planları, hedefler daha çok konuşuluyor olacak. Tabii ki burada dost ülkeler, komşu ülkelerden bahsederken sınır komşusu olmadığımız ülkelerle ilgili de yenilikçi, reform niteliğinde e, ani beklenmedik atılımlar da olabilir, farklı bir gerginlik de olabilir. Mars burada gerginlik getirirken diğer yandan Mars'ın etkisi hareket gücü, e, bir harekete geçişi, aksiyon almayı da ifade eder. O yüzden bu konularla ilgili bir harekete geçiş, bir aksiyon alma durumları da söz konusu olabilir. İlla ki olumsuz yönde bakmamak gerekiyor. Hem bireysel açıdan hem de ülke bazındaki haritada da hem olumluyu hem olumsuzu değerlendirmek gerekiyor. Yani Mars'ın her iki yönünü de değerlendirmek gerekiyor. Mars, savaş, gerginlik, stres, yaralanma, yanıcı aletler, silahlar, bunlarla ilgili böyle gerginlikleri anlatırken diğer yandan Mars e, gücümüzü de ifade edebilir. Güç kazanmayı, hareketimizi, enerjimizi daha çok motive eden, harekete geçiren etkileri de getirebilir. O yüzden iki yönlü değerlendirmek gerekiyor. Ama burada algol olması zaten sorun getiren durum. Yani her iki yılda bir aslında Mars-Uranüs kavuşumunu yaşıyoruz. E, ve buradaki etkileri tabii ki bazen gergin, bazen de güçlendirici etkiler getirebiliyor. Ama buradaki algol biraz daha yok edici, yıkıcı, daha sert etkilere sebep olmasından dolayı bu kadar stres yapıyoruz. Ve bu günleri en az riskle geçirebilmek için biraz daha bireysel olarak özellikle daha sakin geçirmeye çalışabiliriz. Ülke anlamındaki konularda da umarız ki yeniliklere, gelişmelere ve reformlara açık olsun bu kavuşum etkisi diyoruz. Ama şunu da fark ediyoruz ki bazı şeyler eskisi gibi değil. Hayatlarımızda bazı şeyler tamamen değişiyor ve biz buna aslında seyirci kalmak durumunda kalıyoruz. Çünkü kadersel etkiler mevcut.
Buradaki kadersel etkilerle birlikte tamamen seyretmek, tamamen akışa bırakmak şeklinde de değil ama idrak etmek, neyin nereye gittiğini, hayatımızın ne şekilde yönlendiğini anlamak ve ona göre de bir yol izlemek en doğrusu olacaktır. Olumsuz giden bir ilişkiniz veya evliliğiniz varsa askıya almak ya da işte sorunlar yaşıyorsanız biraz bu konuları, kavgaları ertelemek daha doğru olacaktır. Ayrıca bu dönemi daha rahat ve daha sakin geçirmek adına eğer doğal taşların enerjisine inanıyorsanız bu dönemde Mars'ın taşı olan mercan taşını, kırmızı renkteki mercan taşını üzerinizde doğal olmak şartıyla taşıyabilirsiniz. Bu hafta özellikle dikkat etmesi gereken burçları sıralayacak olursam kovalar, aslanlar, boğalar ve akrepler özellikle sakin kalmaya dikkat etmeliler. Bu hafta yenilik veya özgürleşmek adına e, fevri hareketlerden sizler kaçınmalısınız. Tabii ki tüm burçlar için geçerli ama alacağınız sert açılardan dolayı sizler özellikle sakin kalmalı, tatil modunda veya stabil var olan koşullarınızla bu dönemi geçirmelisiniz. Çünkü açının etkisi geçtikten sonra koşullar rahatlayacaktır. Bu haftaya özel esma isterseniz de daha çok El-Hadi yirmi kez hidayete kavuşturan El-Hadi çekebilirsiniz. El-Metin beş yüz kez güçlendiren, güçlü kılan, En-Nur nurlandıran iki yüz elli altı kez, El-Muktedir yedi yüz kırk dört kez kuvvet ve kudret veren anlamındaki güzel esmaları bolca çekebilirsiniz. Bu dönemde şifa bekleyen bireyler varsa da daha çok El-Muhyi altmış sekiz kez hayat ve şifa veren anlamındaki esmayı da bolca çekebilirsiniz. Az önce doğal taştan bahsettim. Mercan taşını doğal olarak e, taşıyabilir, kullanabilirsiniz demiştim. Kırmızı rengi de bu hafta üzerinizde fular olabilir, çanta olabilir, giysi olabilir, e, toka olabilir, aksesuar olabilir. Kırmızı rengi daha çok kullanabilirsiniz. Öfkeyi, enerjiyi daha çok objelerin üzerine yönlendirmek, e, üzerinizden güç ve öfkeye sebep olabilecek, kontrolsüz güce sebep olabilecek enerjiyi daha çok ruhsal gerginliğinizi alacak müzikle, sporla, etkinliklerle geçirmeye çalışmalısınız.
Umarım hayatlarınıza zorluk, problem yerine güzellikler getirsin, yaşam enerjisi getirsin. Mars'ın ikinci etkisi yani enerjiyi, gücü getirsin, hareketi getirsin. Güzellikler yaşayın, mutluluklar yaşayın, kazançlı, bereketli günler yaşayın diyorum. Yeni bir hafta, yeni etkilerde, yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.